Numaracı cumhuriyetçiler, diğer adıyla ikinci cumhuriyetçiler niçin Cumhuriyete bu kadar düşmanlar? Niçin ABD emperyalizminin, ABD'nin işgal ve saldırı aygıtı olan NATO'nun, niçin Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki uzantıları Truva atları olarak davranıyorlar? Niçin acaba Türkiye'yi ilgilendiren bütün ikili meselelerde ve bütün çok taraflı sorunlarda, gerilimlerde hep karşı tarafın yanındalar? Ama Brüksel'in yanındalar, ama Erivan'ın yanındalar, ama Paris'in yanındalar, ama Londra'nın yanındalar, ama Berlin'in yanındalar, ama Washington'un yanındalar. Sözde soykırım iddiaları mı? Hepsi özürdiliyoruz.com ekibi oluyor. Açılım süreci mi? Hepsi açılım taraftarı oluyor. Referandumda yetmez ama evetçi oluyor. Hepsi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ver kurtul politikalarını savunuyor. Patrikhanenin statüsü mü? Karşı taraftalar. Ege'de Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilim mi? Karşı saftalar. Atina'nın borazanı konumundalar. Acaba bunun sebebi ne? Bunların hep emperyalizmi arkalayarak sıklıkla siyasal İslamcılarla, din tacirleriyle, iman bankerleriyle, inanç hortumcularıyla, bunların yine emperyalizmi arkalayarak PKK terör örgütü ve onun siyasal uzantılarıyla bu kadar yakın durmalarının, hep işbirliği halinde olmalarının, hep Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, hep Cumhuriyet'e, hep Ulusal Kurtuluş Savaşı'na, hep Kuvayi Milliye geleneğine karşı olmalarının sebebi ne? Beslenmeleri mi? Evet. Fonlanmaları mı? Evet. Nemalanmaları mı? Evet. Mamalanmaları mı? Evet, kesinlikle evet. İşte bunları akademide görüyoruz. Meslek örgütlerinde, sendikalarda görüyoruz. Barolarda görüyoruz. Bürokraside, siyasette görüyoruz. Medyada yaygın olarak görüyoruz. Peki bu tarih bilgisiyle izah edilebilir mi? Hayır. Bu yurtseverlikle izah edilebilir mi? Hayır. Bu solculukla, devrimcilikle izah edilebilir mi? Kesinlikle hayır. Çünkü yurtsever olmanın, solcu olmanın belli kıstasları vardır. Emekten yana olmak, eşitlikten yana olmak, aydınlanmadan yana olmak, bağımsızlıktan yana olmak ve muhakkak emperyalizme karşı olmak. Anti-emperyalist olmak. Bunlarda bunların hangisi var? Hiçbirisi yok. Ama utanmadan, hiç yüzleri kızarmadan bir de kendilerini solcu, ilerici olarak pazarlıyorlar. Ve maalesef yurttaşlarımızın da bir kısmını inandırabiliyorlar. Oysa bu topraklarda, bu güzel yurdumuzda, Türkiye'de cumhuriyetçi olmanın, ilerici olmanın, devrimci olmanın, yurtsever olmanın en temel birincil yolu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Ulusal Kurtuluş Savaşı'na ve Cumhuriyete sahip çıkmaktan geçer. Sınıf siyasetini savunmaktan geçer. Etnikçiliği, mezhepçiliği, hemşericiliği, solculuk, devrimcilik, sosyalizm diye pazarlayan kimlik siyaseti gericiliğin, bağnazlığın, bölücülüğün ve emperyalizm uşaklığının adıdır.
Bir solcunun, bir devrimcinin, bir cumhuriyetçinin savunması gereken önce yurttaş, devamında da yoldaş kimliğidir. O yüzden cumhuriyetçi olmadan ne bu topraklarda dik olunur, o yüzden emperyalizme hayır demeden, itiraz etmeden, kafa tutmadan ne ülkemizde ne de dünyada solcu olunur. Bunun başka bir yolu yoktur.